Evet değerli arkadaşlar, bugün İSO dersini işleyeceğiz. Ee, İSO malumunuz e, fotoğraf makinemizde bulunan üç ana ayar elemanımızın e, başlıcalarından bir tanesidir. E, üç ana unsurumuz neydi? İSO, diyafram ve enstantane. Bugün I S O'yu anlatacağız. İSO, e, makinalarımızda bulunan görüntünün oluştuğu elektronik sensörümüzün ışık hassasiyeti ile ilgili bir ayarımızdır. İlk dersimizde düşük I S O'nun daha karanlık, yüksek I S O'nun daha aydınlık fotoğraflar çekmemizi sağladığını anlatmıştık. Yani İSO ayarımızla ışık ilişkisine değinmiştik.
Şimdi ışığı aydınlatmam için elimde benim üç tane mekanizma var. İSO, diyafram ve enstantane. Bu ayarlarımla ışığı çektiğim fotoğrafı daha aydınlık hale getirebilirim. Öncelikle I S O'dan başlayalım. İSO, bakın diğer değerleri oynamayacağım. İSO iki yüz iken çektiğimiz fotoğraf böyle karanlıktı. Bakın İSO iki yüz iken. Ee, şimdi I S O'yu dört yüze getirdim. Şunu kumanda çekiminden çıkarayım. dört yüze getirdim I S O'mu. Önceki İSO iki yüz, İSO dört yüz. İki katına getiriyorum arkadaşlar. dört yüzden sekiz yüze getirdim. Çektim. sekiz yüzün iki katı bin altı yüz. Çektim. bin altı yüzün iki katı üç bin iki yüz. Çektim. Bakın üç bin iki yüz İSO, bin altı yüz İSO, sekiz yüz İSO, dört yüz İSO, iki yüz İSO.
Bugün ise I S O'nun kullanım şeklini ve fotoğrafımıza etkilerini anlatmaya çalışacağız. Şimdi bu düşük İSO ya da yüksek İSO ışık ilişkisi haricinde başka ne işe yarar? Başka bize ne gibi faydaları vardır, ne gibi zararları vardır fotoğrafımıza? Biraz ondan bahsedeceğiz. Düşük İSO kullanımında arkadaşlar, fotoğrafınız kesinlikle daha keskin, daha net, daha belirgin ve daha renkler doygun çıkar. Yüksek I S O'da ise bu durum biraz daha tersi. Yüksek I S O'da detay kaybı olur. Grenlenme, noiselenme dediğimiz, kumlanma dediğimiz fotoğrafta istenmeyen bozulmalara sebep olur yüksek İSO. Keskinlik daha düşüktür ve netlik daha azdır arkadaşlar yüksek I S O'da.
Değerli arkadaşlar, e, İSO enstantane ve diyafram aynı zamanda birbirlerinin dengeleyicisi konumunda özelliğe de sahiptirler. Nasıl dengelerler? Bu ne demektir? E, mesela yüksek enstantaneli bir fotoğraf çekmek istediniz. I S O'yu iki, e, enstantaneyi iki bine, dört bine getirdiniz. Anı dondurmak, hareketi yakalamak istiyorsunuz. E, fakat fotoğrafınız haliyle karanlık çıkıyor. Yüksek enstantane demek daha az ışık demekti. Fotoğrafınız karanlık çıkıyor. E, işte burada ışığı dengelemek için enstantane ile kararttığınız fotoğrafınızı I S O ile aydınlatmanız gerekiyor. Burada I S O enstantanenin dengeleyicisi durumuna geliyor. E, bir bölü iki bin enstantanede fotoğraf çektiniz. I S O'nuz iki yüz. Fotoğraf karanlık çıktı. I S O ile enstantaneden ödün veremeyeceksiniz. Çünkü e, o hareketi ancak bu enstantane ile dondurabilirsiniz, durdurabilirsiniz. Dolayısıyla hemen I S O'ya dengeleyici olarak başvurabilirsiniz. Aynı şekilde e, manzara fotoğrafı çekiyorsunuz. Biraz e, gün batımı, her tarafın e, net çıkmasını istiyorsunuz. Yüksek diyafram değeri rakamı, e, yani kısık diyafram aralığı kullandınız. Fotoğrafınız biraz karanlık çıktı, kontrastı yüksek çıktı. İşte burada da yine I S O'nuzu yükselterek diyaframla kararttığınız e, fotoğrafınızı ve yükselttiğiniz kontrastınızı I S O ile yüksek I S O kullanarak düşürebilirsiniz.
Fotoğraf makinamızın enstantane ve diyafram ayarının yetersiz geldiği koşullarda e, yüksek I S O'ya kurtarıcı olarak başvuruyoruz. E, F dörtte ve bir bölü elli enstantanede fotoğraf çektim. Fotoğrafım karanlık. I S O'm yüz. Ne yapmam gerekiyor? I S O'yu iki yüze kurtarmadı beni. I S O'yu dört yüze kurtarmadı. I S O'yu sekiz yüze, bin altı yüze, üç bin iki yüze. Beni kurtarıncaya kadar, istediğim fotoğrafı elde edinceye kadar e, I S O'mu yükseltebilirim. I S O'yu bu şekilde kullanabiliriz. Her makinenin e, bir I S O performansı vardır arkadaşlar. E, kimi makinede I S O dört yüzden sonra grenlenme yapmaya başlar. Kimi makinede I S O sekiz yüzden sonra grenlenme yapmaya başlar. Benim makinemde I S O bin altı yüzden sonra grenlenme yapmaya başlıyor. Daha iyi makinalarda I S O üç bin iki yüz, I S O altı bin dört yüze kadar rahatlıkla fotoğraf makineler, fotoğraf makinenizin I S O ayarını yükseltebilirsiniz. Kendi makine üzerinden anlatacak olursam, I S O iki yüz ile I S O sekiz yüz arasında, I S O bin altı yüz arasında bizim baktığımız zaman hissedemeyeceğimiz derecede bir fark, fark yoktur.
Yani fark vardır, biz o farkı hissedemeyiz daha doğrusu. Böyle ifade edeyim. E, croplu makinalarda, D X dediğimiz makinalarda, daha ucuz makinalarda, dijital fotoğraf kompakt makinalarda, e, çarpan yüksek fotoğraf makinalarında sensör boyutu ve sensörün piksel boyutu daha küçük olduğu için bu makinaların I S O performansı daha düşüktür. Ama full frame dediğimiz profesyonel e, makinalarda ise, benzeri makinalarda ise I S O performansımız daha yüksektir. E, buradan anlayacağımız şu arkadaşlar, her makinanın I S O performansı farklıdır. Makinanızın I S O performansını deneme, yanılma ve çeşitli ışık koşullarında deneme yaparak, çekimler yaparak bolca e, makinenizin I S O performansını öğrenebilirsiniz, ölçebilirsiniz, anlayabilirsiniz. Ve e, bir dahaki çekimlerinizde e, o I S O performansının kapasitesini göz önünde bulundurarak çekimler yapabilirsiniz. Ne dedik? Mümkün olan en düşük I S O ayarında fotoğraf çekmeliyiz. Daha keskin, daha net fotoğraflar elde etmek için demiştik. Sizin başka bir amacınız varsa, başka bir özel çekim amacınız varsa tabii ki bu kural geçerliliğini kaybedecektir. Örneğin e, daha grainli, daha dramatik e, ve daha loş bir fotoğraf, keski, e, ne diyeyim, kontrastı daha düşük bir fotoğraf çekmek istiyorsunuz. Kontrastı düşük ne demek? Aydınlık alanla gölgelik alan arasındaki farkın daha az olduğu, yani gölge alanların da daha görünebilir olduğu fotoğraflar çekmek istiyorsanız e, mutlaka yüksek I S O'ları denemek ve değerlendirmek e, zorundasınız. Konu anlatımımı e, şimdi biraz da fotoğraflarla, fotoğraf örnekleriyle devam edelim arkadaşlar.